Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber evet Emz alacağız. Ay, bu arada yine çekiyorum depolmam kalmaz diye. O videoyu sildirmek zorunda kaldım. Çektim, bayağı uzun sürmüştü o yüzden. Ve şimdi abi öldüreceğim. Kezi ve almak üzere Emz'i bir test edeceğim Emz'i. Bu arada çok mutluyum Emz için. Bayağı bir nasıl güzel olmuştu ama neyse. Bayağı uzun sürmüştü yani. Ama tagım geldi böyle. Böyle hep sinir edici adamlar geliyor. Hep adamlar böyle öldürmek istiyor. Bu arada ilk Brawl Stars videomuz. Emz alacağım 8000 kupada yani. Bilmiyorum şu an ne haldeyim. Bu arada başka zamanlar size bir sürpriz bekliyor yani. Size belki iyilik yapacağım ama bunların hiçbirini size söylemeyeceğim. Çoğu zaman belki size hiç iyilik yapmayacağım. Ama sonra göreceğiniz benim nasıl bir aslında iyilik severimi. Bu arada pusacağım şimdi. Buraya pussak bayağı bir iyi. Bayağı iyi, bayağı iyi, hiç iyi değil. Bayağı değil, bayağı iyi, hiç iyi değil. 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 Abi şarkı yapacağım herhalde. Bayağı değil, hiç iyi değil diye. Seni buraya çekelim. Miki, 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 Miki. Ama Miki sadece Miki'ye saldırıyor ha şey. Tamam, Miki öldü. Miki öldü ki. Miki öldü bu arada. <laughs> Çünkü sektiği için o şeyden daha çok zarar veriyor sekince. Miki bitti, Miki bitti, Miki bitti. Abi Emz alıyoruz bu arada. Hayatımda ilk kez Emz alacağım. Üçüncü olursak zorlamayacağım. Direkt kendimi öldüreceğim. O zaman kapusa... Aa bu arada kupam gider diye pek sataşmayayım. Neyse. Ay ha. GHK olmasın. GHK yazdı sanki. O kanal bu arada fake'tir ha. Karşılaşmak zor. Geleki. Zaten belli değil senin adın ya. Geleki değil bir de o kanalda. Şu an zorlamak istemiyorum pek. Ama onu atma, onu atma. Abi bu arada Gadget'ı kullandığında çok korktum kullanacak diye abi. O Gadget'ı ben bugün satın aldım ha. Abi. Şarjım 50 idi o videoda, şimdi 38 olmuş. Yani bayağı bir oynadım. Bir 30 dakika kadar en fazla. Şu an dördüncü değil abi böyle. Şöyle üçüncü olmam gerek benim.
Ama üçüncü olmak için de su Buzz'ın gitmesi gerek. Su Buzz gitmiyor abi. Buzz bana taktı abi. Taktı bana. Buzz taktı bana abi. Buzz bana taktığı için ben de Buzz olarak Buzz'a takacağım. Bana taktı ya mal. Oğlum diyordum ki bari üçüncü olayım da zorlamayayım ya. Ama zorlattılar beni. Şimdi zorlayacağım ne olursa olsun. Lan nasıl yaramadı o? Feel the glory. Dur dur. Aç kör. Ben saldırdığıma pişman oluyorum her birine saldırdığımda Buzz'la. Abi yalnız ya attığım yer gerçekten çok noobça. Gel. Çok terledim ama. Buzz terliyor. Lan nasıl bir savaştır bu? Gel. Gel. Buzz daha güçlü bu arada El Primo'dan. Onu söyleyeyim. Şimdi rahatça öldürebilirim. Ondan bir yük yükseğim. <clears throat> Ya bir gel bir gel. Hadi gel bir ya. Huhu. Abi hadi be. Haydi yaparım ben. Birinci olurum. Ya birinci olacağım. Alsaydım direkt ulti var ya, şu an birinciydim. Olsun ve emzimize kavuştum. Wow, nice. I really this. Gerçekten mi? Wow. Emzi bu sonunda abi. Sonunda bu arada Emz için bayağı bir uğraştım ha. Şuradan en fazla yani şunu almışsın neredeyse. Ondan sonra onuna kadar abi. Direkt Emz alacağım. Kos. Bayağı istiyordum Emz'i abi. Yavaşlatmasını ben seviyorum ya. Emz'in bir de gadget'ını çıkardık yeni. Onu düşündüm ha. Aksesuar çıkarması. Şu an gerçek oynuyorum ya, çok mutluyum. Baksana ya ne kadar iyi. Baksana bayağı bir damage veriyor.
Bak herkes bana saldırıyor bilmeden. Oğlum daha ilk önce karakterleri oyunda ezberleyin ya. Ezberleyip ondan sonra gelin. Furkan bak bilmiyorsun Furkan bunun benim power'ımı. <laughs> Çok easy'ydi. Emz budur. Ben boss'una uğraşmadım aslında. Emz dın dın da da dın da da da. Gel gel. Hadi bana vur. Hadi bana şimdi vur he. Ultiyi at bir ultiyi at. Hayır hayır. Öldüremezsin ultiyi atsan da. Tamam öldürürüm. No, hiç. Olsun abi. Yine Emz'i aldım. Ay 8000 olduk ha. Sonunda. Katıl dedim. Takım. Sonra ilk önce bir takım oluşturmak istiyorum. Bayağı mutluyum abi. Emz var ya. Ben Emz belki 3 günde bir şöyle 20 rütbe yaparım. Emz en çok da ödül avında yarayan bir karakter. Ödül avına özel yani Emz kullanın. Varsa abi çok mutlu oldum bu arada. 8000 Emz. Şaka yapmıyorum. 8000 kupa hem de Emz'e. Yani bayağı mutlu edici. Ya abi Poco işte öldürür Emz'i ya. Poco'yu rahatsız edeceğim. Poco sen beni rahatsız ettin daha. Sen beni bir kez daha rahatsız et Poco ha. Göstereceğim size bak. <laughs> 250 damage veriyor bir de. Bu ultisi bayağı seviyorum ultisini. Hey Fortnite. Bak şimdi mutlu ya, şimdi mutsuz olacaksın Emz'de. Emz buradaysa sen mutsuzsun. Ya abi ultiyi attı ya. Ultiyi atarsam herkes bitti. Alamazsın. Alamazsın. Yavaşla, yavaşla. Geliyorum, geliyorum. Sana küfür ettirmez miyim ha? Ha ben sana şimdi küfür ettirmez miyim? Sen beni bırakmazsan, hayır, ben onu bırakmayacağım aslında. <laughs> Gördün mü? Çok kolay. Çok kolay abi. Gel, kolaydır. Yalnız insanı terletiyor Emz gelince. Emz geldi mi insanlar terliyor oyunda. Ben de terliyorum Emz gelince. Böyle zehirli gazı hep duruyor ya bayağı bir uzun. Allah! İşte gaz sayesinde bakın iki kere atmak gerekecekti. Bir asista öldürdüm ya. Sonunda 8000 olduk abi ilk videoda. Abi bir de ben hayalim bu arada tek hayalim Stu. Başka bir şey değil, Stu. Çok güzel ses efektleri ve çok isteyen bir karakter. Bugün bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay.